Ben geldim, ben geldim. Gözlerinde fer olmaya, yüreğine dem olmaya, ömrüne ömür katmaya, yaralarını sarmaya ben geldim, ben geldim. Kışlarına bahar olmaya, baktığın yerde durmaya, ömrün ile yoğrulmaya, kalbinden hesap sormaya ben geldim, ben geldim. Karanlıklarına ışık, sarhoş yüreğine maşuk, salınan aklına beşik, ben geldim, ben geldim. Sendeki beni tatmaya, tüm cefana katlanmaya, sendeki beni çoğaltmaya, dünya döndükçe sinende yatmaya ben geldim, ben geldim. Gözyaşlarını silmeye, yüzünü güldürmeye, lalına dil olmaya, leblerinde yanmaya, belki seni sen yapmaya ben geldim, ben geldim. Kafesinde kuş olmaya, esareti sende yaşamaya, her cefana katlanmaya, ya sende kaybolmaya, ya da sende yanmaya ben geldim, ben geldim. Cennetse en üst cenneti, cehennemse en dibini, senin yüzünden illeti, bu dünyada sefaleti ya da en güzel cenneti, dilersen vardır hikmeti, ben geldim, ben geldim.